Fenerbahçe'den Timber'a yakın takip. Becao'ya Serie A kancası. Fenerbahçe, ara transferde orta saha bölgesine bir takviye yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertlilerin bu doğrultuda Feyenoord'un yıldız ismi Quinten Timber'ı gündemine aldığı öğrenirken, Hollanda ekibinin teknik direktörü Robin Van Persie'nin Timber'ı takımda tutmak istediği öğrenildi. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Orta sahaya takviye yapmayı planlayan Sarı lacivertliler, Feyenoord'dan yirmi dört yaşındaki Hollandalı yıldız Quinten Timber'ı yakından takip ediyor. Feyenoord ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan başarılı orta sahanın transfer listesinde üst sıralarda yer aldığı belirtildi. Hollanda basınında çıkan haberlerde de Fenerbahçe'nin Quinten Timber'i istediği vurgulandı. Timber orta sahada altı ve sekiz numarada oynayabiliyor. Feyenoord'la da sözleşme görüşmeleri gerçekleştiren Timber bu sezon on sekiz resmi maça çıkarken üç gol attı, üç asist yaptı ve bin üç yüz yirmi dokuz dakika sahada kaldı. Rotterdam kulübünün hocası Robin Van Persie'nin en güvendiği isimlerden biri olan yirmi dört yaşındaki futbolcuyu takımda tutmak istediği bildirildi. Timber'in piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro olarak gösteriliyor. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Hollandalı yıldızın Ocak ayında takıma katılması için çalışmalar yürütülecek. Quinten Timber, sezon başında Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Fenerbahçe ile karşılaşan Feyenoord'da forma giydi. Timber, Hollanda'da iki bir kazandıkları ilk maçta bir gol atmıştı. yirmi dört yaşındaki yıldız iki maçta forma giydi ve Kadıköy'deki beş ikilik Fenerbahçe zaferinde de ilk on birde yer aldı. Becao'ya Serie A kancası. Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco'nun kararı doğrultusunda kadro dışı bırakılan Rodrigo Becao ile ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncuya İtalya Serie A'dan sürpriz bir talip çıktı. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında deplasmanda bugün Norveç ekibi Brann ile kozlarını paylaşacak. Bu karşılaşma öncesi Kanarya'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Domenico Tedesco'nun hakkında kadro dışı kararı verdiği Rodrigo Becao için transferde sürpriz bir talipli çıktı. Futbolcu ile Fenerbahçe'nin eski yıldızı Edin Dzeko'nun formasını terlettiği Fiorentina yakından ilgileniyor. Becao'nun devre arasında sarı lacivertlilerden ayrılacağı da vurgulandı. Rodrigo Becao transferi için rekabetin yüksek olduğu ve Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Benfica'nın da deneyimli stoperi istediği ifade edildi.